Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber Adana Seyhan balık pazarını çekeceğim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, balıkçılar pazarı Adana Seyhan. Aa, yılan balığı. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın dayı?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
Buna şükür ben de iyiyim. Nasıl gidiyor?
İyi, çok şükür. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok şükür.
Ay, teşekkür ederim. Allah razı olsun dayım.
Efendim canım, söyle.
Allah'ım uzun ömürler versin.
Sağ olun, teşekkürler efendim.
Dayı ne kadar balıkların?
Hangisi? Bu mu? elli lira. Bu kalem sardalyası. Kalem sardalyası. Bu hamsi.
Hamsi ne kadar dayı?
elli lira.
Yılan balığın?
Yılan balığı iki yüz elli lira.
iki yüz elli.
Evet. Çupra yüz lira.
yüz T L.
Evet. Kalamar üç yüz T L.
üç yüz T L maşallah.
Çinekop iki yüz elli T L. yüz yetmiş T L. Çupra. Halili. Çok güzel, harika. Kılçık yok, kemik yok. Bir Karataş balıkçıda bulunur. Kimse de bulunmaz bu. Evet, yüz elli lira kilosu.
Kaç tane çekiyor dayı?
İki tane, üç tane bir kilo geliyor. İki tane bir kilo geliyor.
Üç tane. Ha, gramajına göre değişiyor.
Evet, evet, evet. Somon balığı. Karadeniz somonu.
Kaç lira dayı?
yüz kırk lira. Benden daha güzel, benden daha taze.
Somon. Dayı bir kilodan fazla bunun bir tanesi.
iki kilo geliyor.
yüz seksen T L.
Evet.
Karides ne kadar dayı?
iki yüz lira.
iki yüz T L.
Evet. Bu sardalya. Bu da altmış T L.
Kaç lira dayı?
Bu kefal. yetmiş T L. Bu çupra. Deniz çuprası. seksen. Bak turna. Turna.
Şum dayı.
yüz lira. Levrek. Ke, kefal yüz lira. Levrek yüz seksen lira.
yüz T L.
Evet.
O mercan yüz lira.
Ne kadar dayı?
Levrek o yüz seksen lira.
yüz seksen T L'ymiş canlarım. Şöyle levrek. Işıklanma benimle alakalı değil, lambayla alakalı şöyle. O yansıdığı zaman dalgalanma oluyor. Dayı bunlar?
Çupra yüz seksen lira.
Evet.
O levrek iki yüz yirmi lira. Deniz levreği.
İki, maşallah iki yüz yirmi T L levrek.
He. Evet. Orası üç yüz T L. yüz seksen T L. Orası iki yüz. Bitti.
Evet canlarım, şöyle Karataş balıkçılık.
Bak.
Dayı te-, çok teşekkür etti.
Ben de teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Allah'ım hayırlı işler versin.
Sağ olun.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Güler yüzünü hiç eksilmesin.
Bir daha görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyi diyelim.
<laughs> İyisin, iyisin. Nasıl gidiyor satışlar?
Gördüğünüz gibi.
Maşallah sende bir şey kalmamış, bitmiş.
Yok ya, tezgah dolu bak.
Yok be, ö taraf boş.
O tarafı doldurmadık.
Ha, boştu zaten.
<laughs> Aynen.
Hadi ya.
Aynen.
Pahalı mı?
Fiyatlar biraz yükseldi.
Yükseldi. Hamsin bitmiş.
Az kaldı.
Kaç liraydı?
elli lira, altmış lira arası.
elli T L, altmış T L.
Aynen. Çupra kilosu yüz lira.
E,
Deniz idaki çuprası. İdaki çuprası. Bu da kırlangıç.
evet. Kaç lira?
Evet. Onun kilosu seksen lira. Karadeniz somunu kilosu yüz kırk lira.
yüz kırk T L.
Evet. Gümüş balığı kilosu doksan yüz arası satılıyor.
Pazarlık var mı?
İster ya yüz lira doksan işte veriyor dediğim gibi.
En sondaki
Kefal kilosu yüzden doksan lira arası. Deniz levreğimiz kilo yüz elli lira. Şöyle levrek var iri boy. Gramajına göre yüz seksen lira.
yüz seksen T L.
Aynen. Gramajına göre değişiyor. Büyüklüğüne göre.
Doğru.
Şöyle deniz çupramız var. Kilosu yüz altmış lira. beş yüz altı yüz gramlı.
Bir tane çekiyor abi. Bir kilo.
İki tane şeker.
İki tane.
Aynen. Bir kilo, bir kilo yüz gram.
Maşallah.
Palamut tane altmış lira.
Evet. Taneyle mi veriyor?
Aynen.
altmış T L.
Daha karlısı.
Değil mi?
Aynen.
Şöyle canlarım, öz Malatyalılar. Balıkçılık.
Dalyan kefalı seksen lira.
Evet. Evet.
Karataş levreği yüz on liradan başlar yüz seksen lira.
Evet. Büyüğüne küçüğüne göre mi gidiyor, gidiyor abi?
Tabi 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 tabi. Palamutun tanesi elli lira.
Maşallah.
Evet. Mercanımız seksen lira.
Ama taze abi balıklar ha.
Ee, süper. Sardalyamız var elli lira. Bizim Karadeniz hamsimiz de o da elli lira efendim.
Napolyon hamsi, Napolyon hamsimiz elli. Çupramız var, levreğimiz var, barbun var. Fiyatları yüz liradan başlıyor, ta iki yüze kadar devam ediyor.
Bunlar yüzden mi başlıyor abi?
Evet.
iki yüz arası gidiyor.
Somon balığımız var. Somon balığımız var, o da yüz elli efendim.
He maşallah.
Çok güzel tekir, Karataş tekiri.
Evet.
Onlar da yüz yirmi beş lira efendim.
yüz yirmi beş T L.
Evet. Çok güzel turnamız var, Karataş turnası.
Evet.
Onlar da yüz yirmi beş lira efendim.
Maşallah. Abi taze ama balıklarına.
Günlük geliyor, günlük geliyor.
Maşallah.
Evet. Günlük geliyor efendim. İşte geldiğiniz zaman Ali Can'a, Ali, evet.
Cengiz kardeşler canlarım şöyle. Balıkçılar pazarına tam girişte. Hayırlı işlerin olsun abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin.
Güle güle size de.
Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Sağ olun.
Canlarım şöyle balık pazarının sonunda Özelmaz balık pişirme evi. Balığı alıyorsunuz, geliyorsunuz. Burada pişiriyor abi. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim, sağ ol.
İyi misin?
İyidir, sağ olasın.
Abi sipariş. Sazan mı abi?
Levrek.
Maşallah. Abi buradan mı alıp kızartıyorlar?
Evet.
Kaça kızartıyorsun abi?
Kilosu otuz lira.
Kilosu otuz T L. Çok iyi. Temizlik kime ait abi? Kim temizliyor balığı?
Balığı aldığın yer temizle.
Ha, aldığım yer. İyiymiş vallahi evi kokutmaktan. <laughs>
Evde balık kokusuna son zaten.
Maşallah. Harika kızarıyor ya.
Balık var, balığı bitireyim.
Hamsi abi değil mi? Şimdi böyle kaç lira abi?
Hamsi hamsi. elli lira böyle.
elli T L.
Alın bunu verin abi ya. Bir tane de şimdi koyun.
Abi közdeden pişirince aynı.
Evet, evet.
Abi kaç dakikada kızarıyor?
Bir on dakikada kızarır.
He?
on dakikada kızarır.
on dakikada.
Hı.
Sade pişirim mi yapıyorsun abi?
Pişirim yapıyoruz, kilola satıyoruz, ekmek arası yapıyoruz. Porsiyon.
Ha, herkesin isteğine göre yapıyorsun.
Tabii tabii, aynen.
Maşallah.
Balığın cinsi ne abim?
Somun bu.
Somon. İkisi de mi?
Yok.
Yok, biri somon, diğeri çupra.
Bir çupra.
Evet canlarım, şöyle abi közde pişirecek şimdi. Şöyle tuz atıyor sadece. Maşallah. Tahminen kaç dakikada pişiyor abi?
Altı yedi dakikada pişer.
altı yedi dakikada.
Abi buyurun. Selam, hoş geldin. Var abi.
Küçüklerinden gördüm ama siz hangisini
Sardalya da var.
Süper ya. Evet canlarım, bu sipariş paketlenecek. Şimdi ne pişiriyorsun abi?
Şimdi karışık, barbun karışık.
Ha, karışık. Evet canlarım, bu da bitti. Abinin maşallah hiç işi bitmez. Biri gidiyor biri geliyor siparişin. Balık pazarının sonunda. Abi sabah kaç, akşam kaç?
on bir, akşam da dokuz.
Maşallah. Maşallah. Evet canlarım, gördüğünüz gibi harika pişirdiler. Maşallah çok güzel kızardı.
Ekmek arası. Tamam buyur. Buyur abi buyur.
Eline sağlık abi.
Tamam
Maşallah. Maşallah. Evet canlarım, gördüğünüz gibi harika pişirdiler. Maşallah çok güzel kızardı.
Ekmek arası. Tamam buyur. Buyur abi buyur.
Paket yok abi.
Tamam. Tamam baba tamam.
Eline sağlık abi. Abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın.
Allah'ım kolaylık versin.
Teşekkür ederim ablam. Sağ olasın.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın abim. Hadi görüşürüz.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.